Bütün gün böyle sap gibi durmak adamı yormuyor mu? Böyle mal gibi durmak. Zor iş abi ya. Sıçmak isteyince nasıl yapıyorsun? Sı- sıçmak isteyince nasıl yapıyorsun?
Nie wiem. Magazin?
Ya sıçmak isteyince nasıl yapıyorsun? A- abi senin işin çok zor.
Nie, nie wiem.
Ayıp. Ayıp burası yani, burada ibadet ediyorlar. İbadet yeri. Kilisenin önünde öpüşmeyin, cenabet olursunuz. Çarpılırsınız ha. Şimdi turistler, turistler, siz şimdi Paris'i aşk şehri sanıyorsunuz da Paris'in her yeri bok. Her iki adımda bok var. Dayı, sende jöle var mı ya? Sende jöle var mı?
Ci sono seicento miliardi di
Yağmur saçımı bozdu da. Yağmur saçımı bozdu. Sende jöle var mı? Yok mu? Arkadaşlar, bugün ehliyetimi aldım. Bütün kahveleri benden.